Evet arkadaşlar, yine bugün de kazı kazana bakıyoruz. Kazıdık kazıdık ve yine de bir şey bulamadık.
Yok mu?
Sonra bir daha kazıdık. Bunlara da bakıyoruz, inceliyoruz. Ve yine bir şey bulamadık. Sonra bir tane daha kazıdık. Neymiş? iki yüz, beş yüz, beş bin, beş yüz, beş bin, yirmi bin, on bin ve yine bir şey bulamadık. Evet, bir de beraber kazıyalım bakalım. Durumlar ne durumda? Evet. Buraya bakıyoruz, ha, bir şey yok. Buraya bakıyoruz, hayda, gene bir şey yok. Buraya bakıyoruz, gene bir şey yok. Evet, kazımaya devam.
Yok mu şey?
Evet. Evet, iki yüz, yüz, yenisi bu.
Yenisi mi bu?
yüz, evet neymiş? iki bin. Hadi be, gene kıl payı kaçırdı. sekiz bin, bin, bir daha bin, evet. Neymiş? iki bin,
Kaç olması lazım?
üç tane olması lazım. kırk bin ve iki yüz. iki yüz, iki yüz, yüz, bin, bin, iki bin, dört bin ve yine bir şey bulamadık.
Şu ne şu? Çıkmış mı?
kırk bin, onda da yok bir şey. Yine bir şey bulamadık. Evet, kazı kazan oynamaya devam ediyoruz. Büyük ikramiye bize çıkacak.
Çıkmadı ucundan.
Hiçbir şey yok.